Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. O zaman hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi oyunumuza geldik. Burada savaşçılardan benim şu an tercih ettiklerim bir Colt var. Ondan sonra Bull var. Bir de Rosa var. Bunlar biraz daha güçlü. Burada El Primo var.
Kimse ölmemiş mi ya? Benim bu internet sorunu ya, onu çözmem lazım. Heh. Heh, çok güzel. Kaç. Kaç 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 kaç. Evet, şimdi tekrardan doğduk. Ortalık fena kızıştı şu anda. Ya bu neden internet hatası var olarak gösteriyor ya? Normalde internet var. Sıkıntı yok. Aha öldük, tamam, çok güzel. Evet, üçüncü olduk. Allah'tan kupa düşmedik. Savaşçımızı değiştirelim.
Time to blossom. Take care of the weeds. Rosa is my name.
Evet. Haz ederse de.
Time to take care of the weeds.
Evet arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlerseniz bize destek olmuş olursunuz. Bizi mutlu edersiniz.
Time to take care of the weeds.
Evet arkadaşlar, şimdi bu daha iyi savaşçı bence. Bu sefer üçüncü olmayız inşallah. Ne diyelim? Nasip kısmet. Şuradan bir öldürelim şunu. Beni öldürecek lan. Lan.
Leave me alone.
Lan. Öleceğim.
Oh, bother.
Geber. Tüh. Öldük ya. Neyse dur bakalım. Bu da öldü, tamam. Biz de sonuncu olduk bu sefer. Bu sefer kupa düştük ama. Arkadaş iki gündür, iki gündür diyorum, iki saattir bir oyun kazanamadık. Nasip olmayınca bir şey olmuyor işte. Neyse. Artık şimdi yapacağız. Hadi bakalım.
Time to take care of the weeds.
Evet. Şimdi girebiliriz. Hadi bakalım.
Ben şuradan çaktırmadan gideyim diyeceğim. Biri gördü beni. Aha öldürdü beni. Adamlarınki hala yüz. Benim anlamadığım o. Adamlar saldırıya geçiyor. Biz hep savunmadayız. Biraz da biz saldıralım. Yine şuradan şöyle çaktırmadan gideyim diyeceğim. Adam gördü yine. Hadi buyur. Bir de bu internet kasmasa daha güzel olacak. Aha ölmüşüm işte. Heh. Maç bitti ve onlar kazandı. Çok güzel. Yani iki saattir bir oyun kazanamadık. Son kez bir daha girelim.
Time to take care of the weeds.
İnşallah videomuz bu da geberir. Bu sefer de savaş topu oynayalım. Hiç oynamadık bölümde.
The metal!
Ben yine öleceğim herhalde. Evet öldüm. Aha ölmemişim lan.
I rose to the occasion.
Evet ölmüşüm. Ya şimdi neden böyle internet sıkıntısı oldu bilmiyorum ama diğer bölümde inşallah daha güzel olacak. Sıkıntısız bir şekilde oyunumuzu oynayacağız İnşallah. İlk golü bir atsaydık biz. Sen ver topu bana.
Leave me alone. Ah, fungus.
Aha adamlar geliyor. Hadi buyur. Şimdi de gol atacaklar. Lan ben hangi birine savaşayım? Bizimkiler gol atacak herhalde şimdi. Evet attılar. Şükür. Evet gol. Ben şu an kötü bir yerde savunma gücümü kullandım. At o golü. At o golü. At. Lan top nereye gitti? Yapma be. Gol. Şükür ya sonunda. Evet sonunda bir galibiyet kazandık. Bugün nedense böyle talihsiz bir günümüz geçti. Oyun bakımından. Çevrim çıkıyor da. Neyse ben çıkayım artık. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayınız. Desteklerinizi daima bekliyoruz. Kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.